Dört yoldan aramıza katılıyorlar. Mustafa Cengiz ağabeyi alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Sevgili başkanlarım, abilerim, ablalarım. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Uzaktan ve yakından gelen arkadaşlara hoş geldinizdir. Muhabbetlerimi iletiyorum. Ayrıca Pir Bekir Cila abime de hürmetlerimi sunup saygılarımı sunuyorum. Ben de dört yoldan katıldım. Necip Demir arkadaşımıza ve Yayladağ Belediye Başkanı'na katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu güzel günü bize yaşattığı için hiçbir menfaat ve katkı gözetmeden seve seve arkadaşımızı onurlandırmaya geldim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben de nacizane bir şiirimi okumak istiyorum. Mustafa Cengiz'in sorarsan elim, tam virajın büküştüğü yerdenim. Hatay vilayetim dört yol kazamız, Deli çayın akıştığı yerdenim. Üç göz Topaktaş'ın çökek yaylası, armut elma kiraz ile çağlasın, çam ardıcın boca çınar gövdesin, sırt vurup da yatıştığı yerdenim. Hep asfalttı yaylaların yolların, bahar gelir çiçek açar dalların. Nisan'da her evde açan güllerin burcu burcu kokuştuğu yerdenim. bin dokuz yüz onda kurulmuş olan Kuzey Osmaniye, Güneyse Belen, Narenciye sebze koca bir alan, dört mevsimin gülüştüğü yerdenim. Mığır tepesidir en yükseğimiz, meyve sebze boldur, yok eksiğimiz. Söylemek gerekse bir gerçeğimiz, yiğitlerin doluştuğu yerdenim. Kışları ılıman, yazları sıcak, gelen misafire açılır kucak. Aralıktan sonra gelince ocak, soğukların üşüştüğü yerdenim.
Nisan'da çiçekler açtığı zaman, Haziran deyince çekilir saman. Dağların üstüne çökünce duman, bacaların tütüştüğü yerdenim. Ocaklı Çaylı'dan Yeniköy sayın, geçtim işlerinden dört tane köyün. Yalnız kışın akan özelli çayın kıvrım kıvrım büküştüğü yerdenim. Yüksek Mığır tepesine çıkarak, denizine, ovasına bakarak, Kara Mehmet ilk kurşunu sıkarak mermilerin uçuştuğu yerdenim. Mustafa Cengiz'im yetmiş beş yaşım, içmedim bir hapı ağrımaz başım. Rahmete gittiler yedi kardeşim. Ecdadımın oluştuğu yerdenim. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Evet, bu ihtiyar şairimize çok çok teşekkür ediyorum. Büyük bir alkışla uğurluyoruz.